Herkese merhaba arkadaşlar. Cümleten selamünaleyküm. Arkadaşlar bugün size hayvanların otladıkları meraları göstereceğim. Ee, videolardan görüyorsunuz ama genel olarak e, yukarıdan çekim göremiyorsunuz. Drone yok şu an elimizde. Drone olmadığı için yüksek şu an bir tepedeyim. Ee, bulunduğumuz bölgenin en yüksek tepesi. Ee, şimdi buradan bazı bölgeleri göstereceğim size. Yani tüm otladıkları alanları göstereceğim. üç bölümden oluşuyor. Birincisi eve yakın olan açık arazi, ikincisi çamlık arazi, üçüncüsü arkadaşlar meşe ormanı. Yukarıdan çekeceğiz. Siz de görmüş olacaksınız. Merak edenler için şimdiden iyi seyirler. Birinci bölüm arkadaşlar burası arkadaşlar. Burası arkadaşlar açık arazi. Nisan-Mayıs aylarında arkadaşlar bu açık arazide otlar güzel oluyor. Otlar o zaman kurumamış oluyor. Eskiden burası tamamen açık araziydi. Sonradan çam ekimi yaptılar. Şu an serbest Allah'tan. Ee, hayvanlar arkadaşlar ilk başta buradan giriyordu. Dere, dereden böyle artık dere tepe. Buradan böyle gelip e, ardından aşağıda zaten köyün ağzında bir tane çeşme var. Çeşmeden su içip sonra çamlık bölgeye giriyordu. Genelde zaten Mayıs, Haziran arkadaşlar bu çamlık bölgelerde otluyor hayvanlar. Bu çamlık bölgenin şu an yarısı. Öncelikle bu açık arazide e, saat e, on ikiye kadar genellikle otluyorlar. Bir de şöyle bir şey var. Şurada yol var. E, eski Söğüt yolu diye geçiyor burası. Çok eskilerden at arabaları için yapılmış yol arkadaşlar. Bu yol ormana giriyor. Meşe ormanına şu an mesela eve dönerken bu yolu kullanıyoruz. Meşe ormanına giderken de arkadaşlar bu açık araziden değil de direktmen bu yoldan ormana doğru gidiyoruz. Karşı tepede var. Ee, Mera'nın son dönemlerinde şu karşı tepelerde, bu civarlarda otluyor hayvanlar genellikle. Haziran aylarında arkadaşlar öncelik arkadaşlar şu tarlanın bulunduğu bölümün arka tarafı. Aşağı çamlıklar, aşağı dereler. Videolardan zaten az çok görüyorsunuzdur. Ee, bu tarafta otluyor. Mayıs ve Haziran aylarında ilk iki ay arkadaşlar bu bölgede otluyor. Ee, bu bölge kurumaya başlayınca, çeşmeler de aynı şekilde kurumaya başlayınca e, sıra başka tarafa geçiyoruz. Nereye geçiyoruz? Bu çamlık bölümüne. Şimdi diğer tarafa geçelim, daha net çekelim.
Şimdi çamlık bölümünün arkadaşlar bir kısmı zaten şu an görünüyor. İleride zaten tarlalar var. Tarlalara ekildiğinde bizim için biraz zor oluyor ama tarlalara ekilmediğinde arkadaşlar hayvanları serbest bıraktığımızda herhangi bir durum olmuyor. Şimdi diğer tarafa geçelim. Diğer çamlık ve meşe ormanını göstereyim size. Kalan kısımda arkadaşlar bu şekilde. Bu çamlık ormanının arka tarafında da meşe ormanı var. Ee, şu an ağırlıklı olarak o tarafa doğru gidiyoruz. Çünkü bu arkadaşlar çamlık ormanda artık su kalmadı. Yani çeşmeler kurudu. İki adet, iki tane çeşme kurumadı arkadaşlar. Birincisi bu, hatta üç tane. Birincisi bu yol kenarındaki çeşme. İkincisi arkadaşlar şu dediğim tarlaların aşağısında bir çeşme var. O çeşme. Üçüncüsü arkadaşlar şu tarlaların arka tarafında kalan bir yer var. Çeşme var. Ee, videolardan görmüşsünüzdür. O çeşme. Üç tane çeşme şu an akıyor. Şimdi sıra geldi meşe ormanına. Meşe ormanı bu çamlık ormandan daha büyük bir alana sahip. Çekebildiğimiz kadar çekelim. Şimdi bu taraftan göründüğü kadarıyla bu şekilde. Biraz daha ileri gidelim. Daha net görün. Meşe ormanının bu kısmı arkadaşlar bu şekilde. Tabii ki bu ormanın bir arka tarafı daha var. Şu an buradan görünmüyor. Burası tamamıyla arkadaşlar meşelik. İçinde çam yok. Çam yüksek tepelerde birkaç tane, bir on tane adet kalın çamlardan var. Eski çamlardan kalma. Şurası açık arazi. Bu e, şehre daha yakın bölge. Genel olarak arkadaşlar mera bu şekilde. Hatta bu orman arkadaşlar daha önce de dediğim gibi keçi gelmişti iki yüz elli tane. Şuradan çadırı görebiliyorsunuzdur. Tam bölgeye, tam da merkezine çadır kurmuştu adam. Bu yazı burada geçirecek. Kışın başka bölgeye gidecek. üç bölüm var arkadaşlar. Meşelik, çamlık ve biraz da açık arazi. Açık arazinin şu an bir değeri kalmadı artık. Ot bitti orada. Çamlık bölgesinde de ot bitti sayılır. Sadece şu meşelik bölümü ve diğer köye yakın olan e, tarla kenarları ve köye yakın olan arkadaşlar meşelerde ot var. Bu orman güzel, meşe ormanı güzel ama bu ormandaki en büyük sorun arkadaşlar su yok bu ormanda. Bu ormanda sadece büyük bir ormanda bir tane çeşme var. Bir çeşme de şu an kurudu. Ee, nerede çeşme var? Bu ormanın arka kısmında kalan bir yer var. Tarlaların içinde bir çeşme var. Tarlalarda da ayçiçek ekili olduğun, olduğundan dolayı da arkadaşlar giremiyoruz. Ee, bu yüzden arkadaşlar bu orman şu an yatıyor. Yani bu ormana sokamıyoruz maalesef. İlerlere artık gidemiyoruz. Sıcak havalarda gidilmiyor. Bugün hava yağmurlu. Hava da gürlüyor. Büyük ihtimal yağacak. Hatta büyük ihtimalle kesin de diyebiliriz havanın durumuna baktığımızda.
Burası da arkadaşlar e, tepelik. Diğer taraflara göre daha düz bir alan. Mesela şu karşı tarafta da tepelik var. Mera arkadaşlar bu şekilde çamlık ve meşelik diyebiliriz. E, düz arazi yok arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi düz arazi buralarda yok. Hep ya orman ya da dere tepe. Bu arazilerde hayvanı otlatmak çok kolay değil arkadaşlar. Yani hayvan sayısı ne kadar çoğalırsa o kadar daha da zorlaşıyor. En büyük sorunlardan birisi arkadaşlar yol var. Asfalt yolu var. Asfalt yolu da bayağı bir işliyor. Tırlar, kamyonlar. En büyük sorun birincisi o. İkincisi arkadaşlar köy. Köy yakın. Ee, şu çamlığın hemen arka tarafında arkadaşlar köyün başlangıcı var. Köyde hayvan yok ama en büyük sorun tarlalar. Tarlalar ekili olduğunda bu sefer tarlalara hayvanlar zarar verirse bu sefer de sıkıntı oluyor. Ee, ayçiçek ekimi e, biçimi arkadaşlar geç olduğundan dolayı köye yaklaşamıyoruz fazla. Köyün etrafında su oldukça var ama bazı bölgelere giremiyoruz maalesef. Bu şekilde arkadaşlar mera, yorumlara düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. İnşallah eğer drone alırsak drone'la daha güzel bir şekilde çekeriz.